Bakınız, insanların etkilendikleri radyasyon kaynaklarını dikkate alacak olursak tıbbın medikal uygulamaların oranı %97.
Muazzam.
Ya nükleer reaktörlerin etkisi %1'in altında. Bu kadar biz radyasyonla iç içeyiz.
Daha çok tıp alanında yani.
Tabii tabii.
Biz hep nükleer reaktörleri, nükleer güç santrallerini konuşuyoruz ama
Tabii ki yok yok. Ben çok şaşırıyorum. Niye insanlar cep telefonundan bahsediyor radyasyon deyince o bir korku haline geldi. Niye nükleer reaktörlerden bahsediyor? Ben çok şaşırıyorum. Eğer bir radyasyon varsa hastanelerde var.
hastanelerde de <laughs>
Şu anda sizin vücudunuzdan saniyede yaklaşık 15.000 tane foton geçiyor. Gene binlerce başka radyasyon geçiyor, görmüyorsunuz. Bunların en ufak bir etkisi yok. Peki nereden bu? Kaynağı nedir? Bunun kaynağı ta dünyanın oluşumundandır. Dünya oluşurken, yerküre oluşurken bazı maddeler radyoaktifti. Hala bu radyoaktivite devam ediyor. Hala bunlar ışın salıyor ve salacak da. Bunlar neler bu radyoaktif maddeler? İşte karbondu, potasyumdu, uranyumdu, toryumdu, radondu gibi. Ve tabii bunlar topraktan yayıldığı için doğal olarak suya geçiyor. Gıda zinciri toprakta olan besinlere geçiyor. Birçok besinde, mesela muzda. Muzda radyoaktivite var.
muzda.
Evet, ve size bir şey söyleyeyim mi?
En çok tükettiğimiz meyvelerin başında geliyor.
En çok tükettiğimiz insan tabii ki sağlığa zararlı olsa herhalde maymun kalmazdı dünyada.
Çocuklara veriyoruz. Sağlığa zararlı mı o zaman muz?
<laughs> Değil mi? Şimdi insan vücudunda da radyasyon var. Ve insan vücudundaki radyasyon 4000 tane muzun radyasyonuna eşdeğer.
Yaklaşık 20 dakika önce havalandık. Benim sizden bir ricam olacak. Şu anda radyasyon cihazınızı açın ve 5-6 bin metre yükseklikte radyasyon ölçümü yapın.
Valla cihaz hemen burada. Cihaz açtığımızda bakalım nasıl bir rakam verecek. Ve tehlikeli radyasyon seviyesinden bahsediyor. Hatta evet. Yani bu bulunduğumuz sahayı terk etmemiz gereken bir radyasyon seviyesi mi?
Evet.
Radyasyon konusundaki uzman kişilerin anlattığından yola çıkarak bizim Moskova'ya, daha doğrusu Rusya'ya gidiş geliş 6 saatlik yolculuğumuzda aldığımız radyasyon nükleer santralde aldığımızdan, eğer orada bir radyasyon var ise ondan kat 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 fazla.
Kat kat.
6 saatlik uçak yolculuğu yani oradaki şeyin çok üstünde.